Saat beş kırk yola düştük. Şu anda Dikili'ye doğru gidiyoruz. Yaklaşık yüz kırk kilometrelik yolumuz var. Sabah serininde yolculuk yapmak da ayrı bir şeymiş ya. Şu anda Bergama'dayız. Devam ediyoruz yolumuza. Şöyle kumsala bir adım basayım. Ay neden? Evet dostlar, Dikili Halk Plajı'ndayız. Tabii şu an erken saatler. Gayet sakin, gayet güzel. Şu an çok tatlı, huzurlu bir ortam var. On numara. Şu anda Dikili Halk Plajı'ndayız. Buraya geleli yaklaşık üç saat kadar bir zaman oldu. Şu an araya girecek olan görsellerde kumsalın halini falan görürsünüz. Kumsal açıkçası çok temiz değil. Ama temizlenmeye çalışılıyor. Belediye görevlileri sürekli çöpleri topluyor. Kumun içinde sigara izmaritinden tutun peçeteye kadar, çekirdek çöplerine kadar türlü türlü çöpler var. Onun dışında bu katlanılmayacak bir seviyede değil. Gayet güzel. Ardından suyu soğuk, bayağı soğuk. Şu an bizim bulunduğumuz halk plajında su aniden derinleşiyor. En fazla şuradan bir beş metre altı metre açıldığınızda benim boynuma kadar su geliyor. bir seksen boyundayım ben. Yani bir altmışlara kadar geliyor yaklaşık bir dört beş metre yürüdüğünüzde. Aniden derinleşiyor. Benim gibi <laughs> yüzme bilmeyenler için belki bu birazcık sıkıntı olabilir. Kıyıda yüzüyorsunuz gibi gözüküyor ama gayet derin bir sudasınız. Eğlendik biz. Onun haricinde hemen plaja yaklaşık en fazla yüz metre mesafede kumru satan, ekmek arası balık satan yerler vardı. Burger adında Burger King tarzı bir yer vardı ama adı sadece Burger'dı, Burger King değildi. Onun haricinde kahve dünyası gibi bir yer vardı. Yakında, çok yakında bir market vardı. Fiyatlar öyle yüksek değil. Ufak tefek işte birkaç kahvaltılık malzeme aldık. İki kişi yirmi liraya aldığımız malzemeyle doyduk yani. Normal market fiyatları, her zaman her yerde olduğu gibi market fiyatları var. Küçük böyle kahvaltılık ürünleri falan bulabildik o markette. Onun dışında güzel, sessiz, sakin bir yer. Yani şu an bizim geldiğimiz itibariyle sessiz, sakin. Kurban Bayramı'nı yeni atlattık. iki bin yirmi birin Kurban Bayramı'ndan bir hafta sonrası. Bu videoyu uzun zaman sonra izleyenler olur diye tarihi de belirtmek istedim zamanında. Güzel yürüyüş yolları var. Bisiklet parkuru var. Duşlar var. Bizim bulunduğumuz alan içerisinde, e, uzunca bir alan içerisinde ben sadece iki tane duş gördüm. Bu kalabalığı kaldırmaya yetiyor. Belki bayram gibi uzun araların olduğu zamanlarda duş sayısı yeterli gelmiyor olabilir. Ama şu an için gayet yeterli. Duşlar ücretli. bir lira bozuk parayla çalışıyor. Debisi gayet güzel.
Kısa sürüyor ama yetiyor. Yani böyle iyicene birazcık daha üzerimden tuzlu su atacağım derseniz en fazla iki tane jetonla, yani iki T L ile halledebilirsiniz işinizi. İki defa çalıştırmayla. Onun dışında tuvaletleri temiz. Sürekli temizleniyor. Yani sürekli biz görüyoruz şu anda burada olduğumuz üç saat içerisinde sık sık temizlendiğini gördük. Bu kadar. Aklıma gelen başka bir şey yok. Ha, bu arada halk plajı olduğunu söylemiştim. Plajın herhangi bir giriş ücreti yok. Deniz ürünleri satan bir yer konusunda da bir sıkıntı yok. Hemen plaja elli yüz metre mesafede havlu, terlik vesaire, hani bu tip gözlük, bu tip ürünleri bulabileceğiniz yerler de var burada. Az önce söylemeyi unuttum. Halk plajında şezlong yok ama şemsiyeler var. Şemsiyeler de ücretsiz. Şezlong değil, havlularımızı kullanıyoruz biz şu anda. Evet dostlar. Geri dönüyoruz.